Şu. Paydası eşit olan kesirlerde olan kesirlerde payı büyük olan kesir payı büyük olan kesir daha büyüktür. Örneğin bakın üç bölü sekiz ile beş bölü sekiz. Şimdi gençler bakıyorum paydalar eşit mi? Öncelikle. Paydalarımız eşit mi? Şurası sekiz.
Hocam biz bu hocam hocam biz bu hocam,
Burası... Efendim Kerem.
biz bu konuyu bugün gördük. Biz bu konuyu bugün gördük.
Evet. Şimdi burada da tekrar edeceğim.
Biz
Çok iyi oldu senin için. Tamam. İyi dinleyin. Paydaları eşit. Paydaların eşitse payı büyük olan, bakın burası ne? Payı büyük. Payı büyük olan daha büyük. Yani ne olacak o zaman gençler burada? beş bölü sekiz daha büyüktür üç bölü sekizden. beş bölü sekiz daha büyüktür üç bölü sekizden. Şimdi diyelim ki bunu unuttunuz. Hani bak burası çok önemli. Çok dikkatli dinle. Diyelim ki bunu unuttunuz. Bak bu yazı da çıkacak. Bunu ödevde vereceğim. O yüzden çok dikkatli olalım burada. Bunu unuttunuz. Nasıl aklınıza gelecek biliyor musunuz? Yukarıyı pasta sayısı, pasta sayısı, aşağıyı da kişi sayısı olarak düşünün. Tamam mı? Şimdi bir pasta var, sekiz kişi var. Diğerinde ne var? üç pasta var, sekiz kişi var. Hangisinde size daha avantajlı olursunuz? beş pastayı sekiz kişiyle mi paylaşmak? Yoksa üç pastayı sekiz kişiyle mi paylaşmak? Hangisi daha mantıklı? Hemen diyeceksiniz ki beş pastayı sekiz kişiyle paylaşmak. O zaman ne diyeceğim? Yani pasta sayısı ne kadar fazla olursa bana o kadar çok pasta düşer. Yani payı yukarısı ne kadar büyükse paydalar eşit olduğunda bana o kadar büyük kesir denk geliyor. İlk kuralımız bu. Bunu hemen grubumuza atalım. Demek ki paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür.